Yeni infaz yasasına istinaden hani bu suçlar infaz yasasından yararlanma durumu sorulacak olursa bu suçlarda infaz yasasından, yeni infaz yasasından yararlanılması için bu cezaların 31 Temmuz 2023 tarihine kadar kesinleşmesi gerekiyor. Şöyle bir soru soracak olursanız, örnek vermek gerekirse uyuşturucu ticareti, madde kullanımı suçu, başka buna benzer kasten suçlar. Verilen cezaların Yargıtay'da beklediğini düşünelim. Yargıtay'da dosya Yargıtay'da hala. Lakin bu infaz yasasını duyan, yargılanan sanık ve bu infaz yasasından yararlanmak için bizzat Yargıtay'daki temyiz hakkından bizzat feragat ediyor, bizzat dosyanın kesinleştirilmesini talep ediyor. Bunu da 31 Temmuz 2023 tarihinden 10 gün, 15 gün önce yapıyor. Bu kesinleşme talebini kendisi bulunduğu yerdeki adliyenin ceza mahkemeleri ön bürosundan bizzat gönderiyor veya kendi avukatı var. Bizzat ona veriyor. O da bizzat